Bu evde dedemin atı dostu olması lazım. Belki akrabalık da mı vardı? Burada da Hatice diye bir kız arkadaşımız vardı okulda herhalde. Cüneyt Arkın'ın Gelincik filminde dövdüğü sahneleri izlemiştik. Şurası da Fatih diye bir arkadaşımızgilin eviydi diye hatırlıyorum. Şuranın etrafında çalılıklar var idi. Şu tarafta özellikle çalı ve böğürtlenlerin içerisinde dallardan hüp diye çekince bal, toz bal, neyse işte polen bir şeyler çıkardı. Doğal, onlardan yerdik. Şurası bizim oyun bahçelerinden idi. Bu bölgede oyunlar oynardık. Kenarları o zamanlar çalılık idi. Şimdi tabi bahçe olmuş. Az ilerlediğimizde şu evde Yusuf diye bir okul arkadaşımız vardı. kırk küsür numara biz ilkokuldayken ayakkabıları vardı. kırk üç numaraydı herhalde. Biz ilkokul üçte dörtteyken ayak numaraları maşallah.